Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Haziran denemesi çözümlerini yapacağız. Şekillerde dünyanın güneş etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise hangi yarımkürede oldukları bilinmeyen, deniz seviyesinden yükseklikleri aynı olan X ve Y şehirlerinin 1 ve 2. konumlarında güneş ışınlarının yere düşme açıları verilmiştir. Buna göre tablodaki verilenlerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak X ve Y şehirleri ile ilgili verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar dünya birinci konumda 21 Aralık tarihinde, ikinci konuma baktığımızda 21 Haziran tarihinde olduğunu görmekteyiz. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesinde güneş ışınları dik gelmekteydi. 21 Haziran tarihinde yani ikinci konumda güneş ışınları Yengeç dönencesinde dik gelmekteydi. Şimdi birinci konumda güneş ışınlarının yere düşme açısı X'e 90 derece ise X arkadaşlar Oğlak dönencesinde yer alacaktır. İkinci konumda yani 21 Haziran tarihinde Y'nin güneş ışınlarının yere düşme açısı 90 derece ise Y de Yengeç dönencesinde yer alacaktır arkadaşlar. O zaman X Oğlak dönencesinde, Y Yengeç dönencesindedir. Bakalım X şehri Yengeç dönencesinde, Y şehri Oğlak dönencesinde bulunur. Hayır arkadaşlar, X şehri Oğlak dönencesinde, Y şehri Yengeç dönencesinde bulunur. Yanlıştır. Birinci konumda X şehrinde yaşanan sıcaklık ortalaması Y şehrinde yaşanan sıcaklık ortalamasından azdır. Şimdi birinci konumda dünya 21 Aralık tarihinde olduğu için güneş ışınları Oğlak dönencesine dik geliyor. Oğlak dönencesine dik geldiği için buradaki sıcaklık ortalaması daha fazla olması lazım. Yanlıştır arkadaşlar. Daha fazla diyecektim. İkinci konumdayken X şehrinde kış mevsimi, Y şehrinde yaz mevsimi yaşanır. İkinci konumda 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanır. Yani Y şehrinde yaz doğru. X şehrinde de kış mevsimi yaşanır arkadaşlar. Doğrudur arkadaşlar. Bağlaşabilir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, çevresel etmenlerden bazıları canlıların dış görünüşünü ve genetik yapısını etkileyebilir. Çevresel etmenlerle canlının DNA yapısında meydana gelen değişimlere mutasyon denir. Üreme hücrelerindeki DNA'ların yapısına meydana gelen değişimler kalıtsalken üreme hücrelerinde kalıtsal, vücut hücrelerinin DNA'larında meydana gelen değişimler kalıtsal değildir. Şimdi aşağıda K ve L hücrelerinde meydana gelen değişimler gösterilmiştir. K'nın vücut hücresi, L'nin üreme hücresi olduğu bilinmektedir. Buna göre K ve L hücreleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar K vücut hücresiydi, L üreme hücresiydi. Buna dikkat edeceğiz. A şıkkına gelelim. K hücresi adaptasyon geçirmiştir. Adaptasyonlar kalıtsaldır ama K hücresi vücut hücresi olduğu için kalıtsal olmayan bir değişimdir. Yanlıştır arkadaşlar. K hücresinin gen yapısı değişmiştir. Hayır arkadaşlar, kalıtsal olmayan bir değişimdir. Gen yapısı değişmemiştir. L hücresi modifikasyona uğramıştır. Modifikasyonlar kalıtsal değildi arkadaşlar. Ama L hücresi üreme hücresi olduğu için kalıtsal bir değişim geçirmişti. Bu da yanlıştır arkadaşlar.
L hücresinde meydana gelen değişim kalıtsaldır. Evet arkadaşlar, L hücresinin gen yapısı değişmiştir. Gördüğünüz gibi kalıtsal bir değişim vardır. Üreme hücresidir. Doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar üçüncü soruya geldiğimizde yukarıda bir metin verilmiş. Metne göre verilen bilgilere göre ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diyor. Koalalar Avustralya'nın doğu ve güneydoğu kısımlarında yaşayan keseli memelilerdendir. Yaşamsal faaliyetlerini gece yaparlar. Besin değeri düşük olan okaliptüs yapraklarıyla beslendikleri için yavaş hareket ettikleri ve zamanın çoğunu dinlenerek ve uyuyarak geçirdikleri düşünülüyor. Ayrıca yedikleri yaprakların uyurken sindirilmesi zor olduğu için dinlendikleri sırada sindirildiği tahmin ediliyor. Özel bir sindirim sistemi koalaların sert okaliptüs yapraklarını parçalamasını ve zehirlerden etkilenmesini sağlıyor. Koalalar ihtiyaçları olan suyu yedikleri okaliptüs yapraklarından karşılarlar ve günde yaklaşık 500 gram okaliptüs yaprağı tüketirler. Soyu tehlike altında olan koalaların Avustralya'da meydana gelen yangınlarda popülasyonlarındaki birey sayısının %30'unu kaybettiği tahmin ediliyor. Verilen bilgilere göre hangilerine ulaşabilir demişti. Bire baktığımızda koalaların beslenme şekilleri hareket yeteneklerini, dinlenme ve uyku sürelerini etkilemektedir. Arkadaşlar burada diyor, şu cümlede diyor ki okaliptüs yaprakları ile beslendikleri için yavaş hareket ettikleri, hareket yeteneklerini etkilemiş ve zamanın çoğunu dinlenerek dinlenme süresini etkilemiş ve uyuyarak geçirdiklerini düşünüyor. Uyku sürelerini etkilemiş. Doğrudur arkadaşlar bu. Devam edelim. Koalaların sindirim sistemindeki adaptasyon sert okaliptüs yapraklarının zararlı etkilerinden korunmasını sağlamaktadır. Bu cümlede geçiyordu şuradaki cümlede arkadaşlar. Ayrıca yedikleri yaprakların uyurken sindirilmesi zor olduğu için dinledikleri sırada tahmin ediliyor. Özel bir sindirim sistemi demişti bu cümlede. Özel bir sindirim sistemi koalaların sert okaliptüs yapraklarını parçalamasını ve zehirden etkilenmesini sağlıyor arkadaşlar. Bu cümlede geçiyor. Doğrudur. Koalaların genlerinde meydana gelen mutasyon nedeniyle yedikleri yapraklar gece sindirilememektedir. Böyle bir cümle geçmiyor arkadaşlar. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza geçelim. Fen bilimleri dersinde Fatih öğretmen yaptığı deneyde asit ile çinko metalini terazide tartıyor. Daha sonra çinko metalini asitin içine atıyor ve gaz çıkışının olduğunu gözlemliyor. Biz biliyoruz ki asitlerin metallerle tepkimesinden gaz çıkışı gerçekleşir ve kimyasal bir tepkime gerçekleşir. Yapılan bu deney ile ilgili bazı öğrencilerin görüşleri aşağıdaki gibidir. Çinko yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz 100 gram 80 gram ölçülmüş bir gaz çıkışı gerçekleşmiş. Buna göre yukarıda verilen öğrenci görüşlerinden hangileri doğrudur? Çinko metalinde aşınma meydana gelmiştir. Evet arkadaşlar, metallerde aşınma meydana gelmiştir. Doğrudur.
Bakalım. Kapta bulunan asit ile çinko metali arasında bir kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Bir gaz çıkışı gözlemlenmiştir. Bir kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Yapılan deneyde kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur bilgisi doğrulanamamıştır. Burada bir gaz çıkışı olduğu için <clears throat> 80 gram ölçüldüğü için kütle arkadaşlar doğrulanamamış. Bu da doğrudur. Fakat kimyasal tepkimelerde her zaman kütle korunur. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. 21 Haziran tarihinde düz bir zeminde bulunan K, L, ve M noktalarına özdeş çubuklar yerleştirilerek aşağıdaki deneyler yapılıyor. Birinci deney K, L ve M noktalarına yerleştirilen özdeş çubukların öğle vaktinde gölge boyları ölçülerek ölçüm sonuçları kaydediliyor. İkinci deneyde arkadaşlar K noktasına yerleştirilen çubuğun gün doğumundan gün batımına kadar oluşan gölge boyu ölçülerek ölçüm sonuçları kaydediliyor. Buna göre yapılan deneylere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi 21 Haziran tarihinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik geliyordu. Yengeç dönencesinde güneş ışınları dik geldiği için gölge boyu ne oluyordu arkadaşlar? En kısa oluyordu. Bakalım şimdi birinci deneyde K noktasında gölge oluşmazken M noktasında oluşan gölge boyu L noktasında oluşan gölge boyuna göre daha uzundur. Şimdi baktığımızda arkadaşlar K noktasından uzaklaştıkça gölge boyu uzayacaktır. Yani M noktasındaki gölge boyu L'den daha uzun olabilir. Çünkü K'ya uzaklığı daha fazla. Doğrudur arkadaşlar, söylenebilir. B şıkkına geçelim. Birinci deneyde güneş ışınlarının çubukların bulunduğu noktalara düşme açısı K noktasında en büyük, M noktasında ise en küçük değerdedir. Arkadaşlar K noktasında dik geldiği için en büyük değerde, K'dan uzaklaştıkça da açı küçüleceği için M noktasında da en küçük değerdedir. Bu da doğrudur arkadaşlar, söylenebilir. C şıkkına geçtiğimizde ikinci deneyde güneş ışınlarının gün içerisinde K noktasındaki çubuğa farklı açılarla düşmesinin nedeni dünyanın kendi etrafında dönmesidir. Evet arkadaşlar, bunun sonucu da budur. Doğrudur, bu C şıkkı da doğrudur. D şıkkına gelelim. İkinci deneyde çubuğun gölge boyu gün doğumundan öğle vaktine kadar giderek kısalır ve bir süre sonra belirli bir uzunlukta sabit kalır. Şimdi arkadaşlar gölge boyu günün ilk saatlerinde gölge boyu en uzundur. Daha sonra öğlene doğru gölge boyu kısalmaya başlar. Öğlene gelince cismin gölge boyu en kısa oluyor arkadaşlar. Ardından akşam olunca da gölge boyu öğlendenkinden biraz daha uzun oluyor ve yani günün en son vaktine gelince gölge boyu en uzun oluyor. Bu şıkkımız yanlıştır arkadaşlar. D şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Buna göre asidik özelliği en yüksek olan madde ile bazik özelliği en yüksek olan madde aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bir hatırlatma yapalım arkadaşlar pH cetvelinde. Şöyle çizdiğimizde pH cetvelini 7, 14. Arkadaşlar sola doğru gidildikçe asidik özellik artıyordu. Sağa doğru gidildikçe de bazik özellik artıyordu. 7 olan kısımdan ötürdü arkadaşlar. Şimdi asidik özelliği en yüksek olan madde 1'e doğru, 0'a doğru en yakın olan maddedir arkadaşlar. Baktığımızda burada en küçük değer 1'dir arkadaşlar. Bu yüzden pil asidi olması lazım. Şimdi C şıkkını ve D şıkkını eledik. Bazik özelliği en yüksek olan madde de arkadaşlar 14'e en yakın olan madde olması gerekiyor. Burada 14'e en yakın olan madde 11,5'tir. Yani amonyaktır. Amonyak olması gerekiyor. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 7. soruya geldiğimizde canlılara ait kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan kalıtım maddeleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Sembollerle gösterilen kalıtım maddelerinin görsel üzerinde doğru gösterimi aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Çift zincirli sarmal yapıya ve kendini eşleyebilme yeteneğine sahip kalıtım maddesidir demiş. Bu ne olması lazım arkadaşlar? DNA olması lazım. <clears throat> Canlılara ait saç rengi, göz rengi, tohum şekli ve tohum rengi gibi özelliklerin şifrelendiği kısım DNA ve bazı proteinlerden oluşan kalıtım maddesi. Bu da arkadaşlar kromozom olması lazım. DNA gen kromozom şeklinde olması gerekiyor. Şimdi bu üçgen kırmızıya kromozoma denk gelecek arkadaşlar. Üçgenin kromozoma denk geldiği sadece zaten D şıkkında var. Direkt sonuç çıkıyor. D şıkkı olması gerekiyor. Buradan baktığımızda DNA'yı temsil eden hangisi arkadaşlar? DNA'yı temsil eden kısım arkadaşlar. Buradan da çıkarabilirsiniz. Bir kez daha tekrar edecek olursak, üçgenin olduğu kısım kromozom olacak burası arkadaşlar. Yıldızın olduğu kısım gen bölgesi olacak burası arkadaşlar. Kare de arkadaşlar DNA'yı temsil edecek burası arkadaşlar. 8. soru. Ağırlıkları eşit K ve L cisimlerinin geometrik şekilleri aşağıdaki gibidir. Katılarda basıncın yüzey alanına bağlı olduğunu göstermek isteyen bir öğrenci K ve L cisimlerine 1, 2, 3 konumlarından hangisi gibi kum üzerine koyarsa amacına ulaşabilir. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bunların ağırlıkları eşitse yüzey alanlarına bağlı olduğunu göstermek istiyorsak yüzey alanlarını farklı seçmemiz gerekiyor. Yüzey alanları aynı olanları eleyeceğiz demektir. Şimdi 1'e baktığımızda yüzey alanımız 4S, L'de 3S. Yüzey alanımız farklı olması gerekiyordu. Olabilir arkadaşlar bu.
Birincide ulaşabilir. İkinciye baktığımızda ise yüzey alanımız S. Burada yüzey alanımız ise 4S temas eden kısım. Bu da olabilir arkadaşlar. Üçüncüye baktığımızda yüzey alanımız 2S. Bu da 2S. Burada yüzey alanları eşit olduğu için basınçlar eşit çıkacaktır. O yüzden burada tespit edemeyiz. Ağırlıklar eşitti. 3 olmaz arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 olması gerekiyor. D şıkkı olacaktır. Şimdi 9. sorumuza geçelim. Fosil yakıtlar büyük oranda karbon ve hidrojen elementlerinden oluşur. Ancak içerisinde düşük oranda da olsa kükürt ve azot elementleri vardır. Bundan dolayı fosil yakıtlar yandığında karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazlar havaya karışır. Bu gazlar havadaki su buharı ile tepkimeye girerek karbonik asit, sülfürik asit ve nitrik asit gibi asitlerin oluşmasına neden olur. Buna göre asit yağmurlarının sebepleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fabrikaların enerji ihtiyacı için kömür kullanması arkadaşlar fosil yakıt kullandığı için asit yağmurlarına neden olmaktadır. Bu söylenebilir. Arabaların yakıt olarak petrol kullanması sonucu karbon salınımının artması, karbon salınımının artması da asit yağmurlarının sebepleri arasında gösterilebilir, söylenebilir. Evlerde ısınma amaçlı doğal gaz kullanılması arkadaşlar. Evet, bu da söylenebilir. Ülkelerin elektrik enerjisi üretmek için hidroelektrik santralleri kurmaları asit yağmurlarının sebepleri arasında gösterilemez. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Mendel bezelyelerle yaptığı tek karakter çaprazlaması sonucunda <clears throat> melez karakterli yavru bezelyelerin sayısının saf genotipli yavru bezelye sayısına eşit olduğunu gözlemlemiştir. Mendel'in yaptığı çaprazlamaya göre verilenlerden hangileri doğru olabilir? Çaprazlanan bezelyeler aynı genotiplidir. Şimdi arkadaşlar büyük A, küçük A, büyük A, küçük A çaprazlamasında melez karakterli yavru bezelye sayısı saf genotipli yavru bezelye sayısına eşit oluyor. Bu şekilde olabilir. Aynı genotipli olabilir. Çaprazlanan bezelyeler karakter bakımından iki farklı fenotiplidir. <clears throat> Bu da olabilir arkadaşlar. Çaprazlanan bezelyelerin genotipinde çekinik gen bulunur. Bulunabilir arkadaşlar. Bu da olabilir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 11. soruya geldiğimizde yukarıda verilenlerden kaç tanesi kimyasal tepkimedir? Şimdi arkadaşlar kimyasal tepkimelerde biz asit baz tepkimesi veya yanma tepkimelerini görmüştük. Şimdi burada C6H12O6, C6H12O6. Sadece suda demiş. Burada herhangi bir kimyasal tepkime yoktur. Devam edelim. Sodyum hidroksitle <clears throat> hidroklorik asitin tepkimesi yani asit baz tepkimesidir arkadaşlar. Tuz ve su oluşmuştur. Bu bir kimyasal tepkimedir. Burada demirin paslanması örneği vardır. Bu da bir kimyasal tepkimedir. Bu arkadaşlar kimyasal tepkime değildir. Burada da cevabımız 2 olacaktır.
Kimyasal tepkimelerde yeni bir madde oluşması gerekiyor. Bunu unutmayacağız. 12. soruya geldiğimizde şekil 1'de masa üzerinde bulunan cismin zemine yaptığı basınç P kadardır. Şimdi burada cismin zemine yaptığı basınç P kadarmış arkadaşlar. Devam edelim. Cisim şekil 2, 3, 4'teki gibi kesilip taralı parçalar çıkartılırsa cisimlerin zemine yaptığı basınç değişimleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi arkadaşlar şekil 2'deki gibi kesildiğinde burada yüzey alanımız sabit. Sadece ağırlığının yarısı gidiyor farkındaysanız. Ağırlığının bir kısmını aldığı için bizim katı basıncımız neydi? Ağırlığın yüzey alanına oranıydı. Ağırlığımız azaldığı için basıncımız ne olacak arkadaşlar? Yüzey alanımız sabit. Basıncımız azalacaktır. Şekil 2'de basınç azalır arkadaşlar. Bakalım. Şekil 3'e baktığımızda bakın yüzey alanıyla ağırlığın oranı eşit oranda kesildiği için düzgün geometrik şekilde cisimlerde eşit oranda kesilirse arkadaşlar, çıkartılan yüzey alanıyla ağırlık eşit oranda kesilirse yapılan basınçta herhangi bir değişim olmaz. Yani basıncımız değişmeyecektir arkadaşlar. Olabilir. Devam edelim. Şekil 4'e baktığımızda yüzey alanımız yine sabit. Yüzey alanımız sabit. Burada ağırlığımızın bir kısmını kaybetmişiz. Ağırlığımızın bir kısmını kaybettiğimiz için basıncımız ne olacaktır arkadaşlar? Azalır diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 13. soruya geldiğimizde nem havadaki su buharıdır. Sıcaklık arttıkça havadaki nem oranı da artar. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça havadaki nem oranı da artar. Ayrıca havadaki nem oranı deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça azalır. Buna göre grafiklerinden hangileri doğrudur? Şimdi burada bakıyoruz arkadaşlar. Hava sıcaklığımız artmış, nem oranımız ise azalmış. Oysa ne olması lazımdı? Sıcaklığımız arttığında nem oranımızın artması gerekiyordu. Yani bu grafik şu şekilde olmalıydı. Fakat yanlış çizilmiş. Bir olmaz, yanlıştır. İkiye bakalım. Yüksekliğimiz artmış, nem oranımız azalmış. Arkadaşlar deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça nem oranımız ne oluyordu? Azalıyordu. Doğru bir grafik çizilmiş olabilir. Nem oranımız, hava sıcaklığına bakalım. Hava sıcaklığımız artmış, nem oranımız artmış. Bu da olabilir arkadaşlar. Bu şekilde yani 2 ve 3 olması gerekiyor. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 14. soruya geldiğimizde periyodik tablo şekildeki gibi değişik renklerle boyanmıştır. Periyodik tablo ile ilgili olarak verilen özelliklerden hangileri doğrudur?
Periyodik tabloda sayıca en fazla element türü metaldir. Evet arkadaşlar, bunu biliyoruz biz. Metaller nerede yer alıyordu? Şu sarı kısımda yer alanlar metallerdi. Devam edelim. 2 mavi renkte gösterilen bölüm elektron alarak eksi yüklü iyon alma eğilimindedir. Arkadaşlar mavi renkli gösteren kısım ametallerdir. Ametaller elektron alırlar ve eksi yüklü iyon olurlar, anyon olurlar. Devam edelim. 3'e geldiğimizde ilk 18 element içinde 2 tane yarı metal bulunmaktadır. Bu sorularda arkadaşlar sayma yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 dedik arkadaşlar. Bakın 2 tane yarı metal bulunuyor burada. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 15. soruya gelelim. Biyoteknolojik yöntemlerle ilgili yapılan bazı çalışmalar aşağıda sıralanmıştır. Atık suların temizlenmesi, et ve süt verimi yüksek hayvanların ırklarının üretilmesi, hastalıklara karşı tedavi amaçlı yapay hücre ve dokuların meydana getirilmesi, ürünlerin raf ömrünün uzatılması. Biyoteknolojinin faydaları aslında bunlar. Verilen örneklere göre biyoteknolojinin kullanıldığı alanlardan hangisine örnek verilmemiştir? Şimdi atık suların temizlenmesi çevre olarak örnek gösterilebilir arkadaşlar. Et ve süt verimi yüksek hayvan ırklarının üretilmesi de arkadaşlar hayvancılık kısmına destektir olabilir. Hastalıklara karşı tedavi amaçlı sağlık kısmına örnektir arkadaşlar. Yapay hücre ve dokuların meydana getirilmesi. Enerji üretimiyle ilgili bir bilgi yok. Ürünlerin raf ömrünün uzatılması endüstri diyebiliriz ama enerji diyemeyiz. C şıkkı olacaktır. 16. soruya geçelim. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi Pascal ilkesine göre çalışır? Pascal prensibi neydi? Sıvıların basıncı iletme ilkesiydi. Hidrolik fren sistemleri Pascal prensibine göre çalışır. Berber koltukları aynı şekilde. Termometre sıvıların genleşmesiyle alakalıdır. Kriko aynı şekilde. İtfaiye merdivenleri yine Pascal prensibi. Lastik şişirmek için kullanılan hava pompaları da yine aynı şekilde çalışır. 1, 2, 3, 4, 5. Cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. 17. sorumuza gelelim. X ve Y sıvıları birbiriyle karışmadığına göre kapların tabanında oluşan sıvı basınçları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bunların yükseklikleri eşitmiş, birbirine karışmıyor. Sıvı basıncı neye bağlıydı arkadaşlar? P eşittir derinlik çarpı öz kütle çarpı yerçekimi ivmesiydi. Şimdi bunların yükseklikleri birbirine eşit olduğu için arkadaşlar sıvı basınçları birbirine eşit olacaktır. Yani 1, 2, 3 birbirine eşittir. 2, 3'ten büyük değildir arkadaşlar. 1, 2 de birbirine eşit olacaktır. Hangileri doğrudur? Üçgen ve yuvarlak doğrudur arkadaşlar. C şıkkı olacaktır.
18. soruya geldiğimizde şekilde bir kimyasal tepkime denklemi tanecik modeliyle gösterilmiştir. Buna göre soru işareti yerine çizilecek moleküllerin altına aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar buraya baktığımızda 4 çarpı 2'den 8 tane oksijen atomu var. Burada yine 2, 4, 6, 8 tane oksijen, 8 oksijen, bir de 4 karbon olması var burada. Burada o zaman ne eksik arkadaşlar? 4 karbon atomu eksiktir. Bakalım o zaman cevabımız C şıkkı olacaktır. 19. soruya geldiğimizde periyodik sistemle ilgili olarak yukarıda ifadelerden hangileri doğrudur? Bir, soygazlardan bir önceki grup 7A'dır. Soygazlar arkadaşlar 8A grubuydu. Bir önceki grup 7A halojenlerdir. Doğrudur. Aynı gruptaki elementler benzer fizik kimyasal özellik gösterir. Doğrudur arkadaşlar. Benzerdir ama her zaman aynı değildir. Bir elementin periyodik sistemdeki yerini proton sayısı belirler. Doğrudur arkadaşlar. Proton sayısı veya atom numarası belirler diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Son sorumuza gelelim. Havadaki bazı gazların yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda verilen bilgilere göre yukarıdaki açıklamalardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar azot 178, oksijen %21. Kaç yaptı şu anda? %99 yaptı. Argon %0,9, karbondioksit, su buharı ve diğer gazlar bundan daha küçük bir yer kaplıyormuş. Havada en fazla azot gazı bulunur. 178 oranla doğrudur arkadaşlar. Su buharı havayı oluşturan 4 temel bileşenden biridir. Havayı oluşturan birçok bileşen var arkadaşlar. Yanlıştır. Havadaki su buharı miktarı argon gazı miktarından fazladır. Havadaki su buharı miktarı arkadaşlar argon gazı miktarından azdır. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olacaktır.